Bu kez videolarımızda kitaplarımı tanıtalım istedik. Ee, çok fazla sizi sıkmadan kitaplarımızı tanıtmak istiyorum. Ee, sevgili yayıncım Erhan Kaleli ile dedik ki neden tanıtmıyoruz? O halde tanıtalım. Ee, malum e, benim e, mesleğimin içinde öğretmenlik önemli bir yer tutuyor. E, ve öğretmenlerle ilgili böyle bazı sıkıntıları özellikle kendi kızımda, oğlumda gördüğüm zaman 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 makaleler yazmaya başladım. Yani öğretmenler şöyle yapsa daha iyi olur, öğretmenler böyle yapsa daha iyi olur gibi. Bunu yaparken hem kendi deneyimlerimden yararlandım, hem de benden genç ya da daha tecrübeli öğretmen büyüklerimden yararlandım ve sonunda böyle bizim ikincisi de çıktığı için buna bir diyorum, üstüne bir yazmadık ama Keyifli Öğretmenlik ile ilgili ilk kitabımız çıktı. Bu, bu kitapta mesela ilk ders diye başlıyor. Buluta gökkuşağı olmak, kaliteye zekice ulaşmak, anlattıklarınız akılda kalmalı, efsane olun gibi başlıklar var. Aslına bakarsanız bu başlıklardan bile ne anlattığı birazcık çıkıyor. Dolayısıyla bu kitabı okuyanların, okumak isteyenlerin bence önce başlıklara bakarak ne diyor demesini bekliyorum. Örneğin burada buluta gökkuşağı olun. Ne demek ki buluta gökkuşağı olmak? Bulut ne demek, gökkuşağı ne demek? Ya da doğada bulut var, gökkuşağı da var, dersle ilgisi ne? Buradaki nokta şu, bir bu başlığı azıcık açalım. Doğada yağmur var, fırtına var, çok kötü hava koşulları var. Ama özellikle böyle deli deli, güzel güzel hatta yağmur yağdığı zaman ne oluyor? Doğa bir gökkuşağı getiriyor. Benim burada söylediğim bu yağmur, fırtına ya da kötü kötü havaların eğitimde karşılaştığımız sorunlar. Çünkü hiçbir öğretmen ya da eğitimle ilgilenen bir kişi, veli, öğrenci hiç sorun yok diyebilir mi? Mutlaka sorun olur. İşte keyifli öğretmen veya iyi öğretmen de diyebiliriz buna. Tam bu noktada devreye giriyor. Yoksa herkes sorun olmayan bir sınıfta herkes ders anlatır, herkes iyi öğretmen olur. Ama iyi öğretmen veya benim anlatımımla keyifli öğretmen bu sorunlarla başa çıkabilen bir öğretmen modeli. Çıkılabilir mi? Kesinlikle çıkılır. Çıkılamayan durumlar elbette olur ama en baştan pes ettiniz mi başa çıkamazsınız. Çünkü sınıftaki yağmur, fırtına yani bulutlu hava daha sonra kendi kendine gökkuşağına bırakmıyor yerini.
Burada gökkuşağına bıraktıracak olan tek kişi var. Öğretmen. O sorunla yerinde ilgilenerek, ilgilenerek ama mesela öğrencinizin adını bile bilmiyorsanız hiç uğraşmayın. Öğrencinizle ilgili hiçbir şey bilmiyorsanız hiç uğraşmayın. O bulutu dağıtamazsınız. Bırakın bulutu dağıtmayı, gökkuşağı doğuramazsınız. Dolayısıyla işte bir maddeyi, oradaki bir maddeyi birazcık açtık. Bunları anlatmaya çalıştım. Umarım keyifli okursunuz.